Yolculuğunun sonraki aşamasına geçme zamanı geldi.
Artık ejderha savaşı olmayacak mıyım?
Huzur Vadisi'nin ruhani liderliğine yükseleceksin.
İç huzur. İç huzur. Defol çöplüğümden çapsız seni. Yemek lütfen. Mideme ithafen susamlı soya sosuyla. Boşuna uğraşıyorum ya.
DreamWorks Animation sunar.
Tai Lung, hayranınım. Tüm kötülerin kung fu yeteneğine sahip olduğum zaman kimse gücümü sorgulamaya cüret edemeyecek.
Hatta şu meşhur ejderha savaşçı bile.
O da kim?
Şekil değiştiren büyücülerin en güçlüsü bu Kalemon.
Nerede bulurum bu bu kalemonu?
Seni kapısına kadar götüreceğim.
Ya!
Orduya karşı biz. Biz de kendi ordumuzu kurarız.
Burası da neresi ya?
En iyi haydut ve suçluların mekanı.
Sen aranan bir suçlu musun?
Şaşırmış gibisin. Çok mu şaşırtıcı?
Havai fişeklere dikkat edin çocuklar.
Kazanır midem şiddetten.
Niye yardım edelim ki?
Bu kalemunu ancak birlikte yeneriz.
2024'te.
Ejderha savaşçı olmak benim olayım. Skaduş. Ben ruhani lider olmaktan ne anlarım?
O elindeki de nedir?
Kurabiye. Aa!
Sen olduğundan daha fazlası olmak için seçilmiştin.
Peki nasıl yapalım? Hızlı ve acısız mı? Yoksa yavaş ve acılı mı?
Yavaş ve acılı.
Sonunda dengini buldun bu kalemun.
Pek farklı değiliz sen ve ben.
Skadur. Çekil bakayım şimdi bana dersimi vereceğim.
DreamWorks'ten Kung Fu Panda 4. Yakında sinemalarda.